Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde göreve başlayan ve şu anda görevde bulunan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bugün baroları dinliyor. Türkiye Barolar Birliği'ni ve bazı baroların yöneticilerini dinliyor, dinleyecek. E, bu komisyona biz de davet edildik son dakikada sözlü olarak Millet Meclisi Genel Sekreterliği tarafından, Barolar Birliği Başkanı tarafından. Ancak bu denli önemli bir komisyon, önemli bir toplantıya baroların sembolik olarak davet edilmesi değil, ciddi bir biçimde plan, planlanmış, programlanmış bir biçimde davet edilmesi ve orada gerçekten bir katkı sunması temenni edilirdi. Bu İstanbul Barosu açısından geçerli olduğu gibi Türkiye'nin bütün baroları açısından geçerlidir bu dileğim. Çünkü bu komisyonun adı her ne kadar Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu olsa da benim görüşüme göre bu komisyonun adı Hukuk, Demokrasi ve Barış Komisyonu olmalıydı. Çünkü bugün Türkiye'de hep terörsüz Türkiye sloganı kullanılıyor ama ben hukuklu Türkiye diyorum. Çünkü eğer bir devlet hukuksuz zemine kaymışsa, toplum hukuktan uzaklaştırılmış ise, ülkede hukuk geçerli değilse o ülkede barışı ve güvenliği sağlamak mümkün değildir. Tam bugün olduğu gibi. İşte bu açıdan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulmuş olan komisyonun kuruluş biçimi, temsil niteliği, bütün bunlar tartışılabilir. Ama böyle bir komisyonun kurulmuş olması başlı başına önemlidir ve bu komisyon ilkin, ilk görev olarak aslında anayasanın uygulanması, hukukun uygulanması, anayasaya saygı ve hukukun etkili kılınması için çaba göstermeli. Bunun bu amaçla da hukuk kurumlarını ve başta baroları, baro başkanlarını dinlemesi gerekir. E, Türkiye'de iki yüz binin üzerinde avukat var. Bütün ülkeye e, yayılmış bulunuyor ve bu e, avukatların üçte biri İstanbul Barosu'nda. altmış yedi bin avukat bizim üyemiz, üç avukattan biri burada ve İstanbul Barosu e, yalnızca niceliksel değil, nitelik olarak da çok deneyimli bir baro, dünya ölçeğinde bir baro. Bu baronun e, mecliste adı geçen komisyonun çalışmalarına ciddi katkıda bulunabileceği, katkılar sunabileceği açıktır, biliniyor. Bu bakımdan e, ben İstanbul Barosu Başkanı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı Komisyon üyelerini ve bütün ilgilileri öncelikler sıralaması yapmaya ve bu öncelikler sıralamasında hukuku etkili kılmak, anayasaya saygı göstermek hedefini öne çıkarmalarını e, temenni ediyorum. Buna çağırıyorum. Bunu yapabildikleri ölçüde Türkiye'de e, milli dayanışma, barış ve kardeşliğin sağlanacağı konusunda kuşku bulunmamaktadır. Eğer hukuk yoksa hukuksuzluk aslında ekmek kıtlığından daha önemlidir. Ee, barışın sağlanması ise hukuksuz bir toplumda, hukuksuz bir devlette, hukuka saygı duyulmayan bir e, ülkede zordur. Tıpkı bugün olduğu gibi bu vesileyle İstanbul Barosu olarak, İstanbul Barosu Başkanı olarak bütün anayasal kurumları e, anayasal düzene saygı göstermeye, yani anayasal düzen dediğimiz zaman yasalarımıza, Türkiye Cumhuriyeti'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere, anayasada yazılı olan kurallara ve hukukun genel ilkelerine saygı göstermeye çağırıyorum. Her zaman, herkes için, her yerde hukuk diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.